Minimum tat was a thousand. Big boy at the door started bouncing. Standing outside of my.
Arkadaşlar çökertme kebabını yedim. YouTuber taktiğiyle yemeği bedavaya getirmeye çalışacağım. Bakalım bedavaya getirebilecek miyim? Hocam elinize sağlık, çok güzeldi. Arkadaşlar burası otantik ocakbaşı oluyor. Bodrum'da oluyor burası. Gerçekten çok güzeldi. Buraya gelirseniz buradan yemek yemeden geçmeyin. Hocam bizim hesap ne kadar oldu?
Afiyet olsun işletmemizdendir.
Hayır öyle bir şey olmaz arkadaşlar. İşletmemizden diyor ama o öyle bir şey olmaz ya. Ne kadar hesabınız ne kadarsa verelim hocam.
Rica ederim. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Almıyor musunuz? Eyvallah, teşekkürler. Eyvallah. Kolay gelsin hocam. Çok teşekkürler. YouTuber taktiğiyle yemeği bedavaya getirdim. <laughs> Arkadaşlar künefe yedim. Yarısını yiyebildim. Daha fazla yemem, tatlıcı değilim. Ama arkadaşlar YouTuber taktiğiyle künefeyi bedavaya getirmeye çalışacağım arkadaşlar şimdi. Hocam elinize sağlık, çok güzel olmuştu. Arkadaşlar burası Kapella, Kapella yani Gaziantep'te, Gaziantep, Gaziantep'te oluyor bu. Haritada yazarsanız Kapella, e, konum sizi buraya getirir. Hocam elinize sağlık, çok güzeldi. Ben çok beğendim. Künefe arkadaşlar inanılmaz güzeldi. Ben çok beğendim. Bizim hesap ne kadar acaba? Ya hayır öyle şey olmaz ya. Lütfen rica ediyorum. Vallahi almıyor musunuz? Teşekkürler. Çok sağ olun. Elinize sağlık. Eyvallah. Arkadaşlar. Arkadaşlar YouTuber taktiğiyle künefeyi bedavaya getirdim arkadaşlar.